Birçok futbolcunun hayali oyunun zirvesine çıkmak ve böylece ailesine iyi bir yaşam sunup onları gururlandırmaktır. Ancak bu kesinlikle her futbolcunun hayali değil. Ailelerini hiç umursamayan çok sayıda futbolcu var. Bu videoda bu futbolculardan birkaçına göz atacağız. Virgil van Dijk. Öncelikle Liverpool'un orta saha oyuncusunun formasının arkasında soyadının yazmadığını fark ettiniz mi? Bu genellikle evde bir şeylerin yolunda gitmediğinin ilk göstergesidir. Hollandalı futbolcunun hayatında her şey harika değil. Amcalarından biri Van Dijk'ın formasında sadece ilk adını yani Virgil'ı kullanmasının nedeninin ailesiyle, özellikle de babası Ron Van Dijk'la yaşadığı bir anlaşmazlık olduğunu açıkladı. Amcası Steve'a göre Virgil henüz küçükken Ron onu ve kardeşlerini terk etmiş, annesi hepsine tek başına bakmak zorunda kalmış. Savunma oyuncusu babasını bu yüzden asla affetmeyecek ve ona bağlı hissetmediği için de sahadayken onun adını sırtında taşımıyor. Dele Alli. Evet, Dele Alli de formasında ilk adını taşıyor ve onun nedeni de ailesine karşı bir bağ hissetmemesi. Everton'ın orta saha oyuncusu Nijeryalı bir baba ve İngiliz bir annenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Çocukluğu çok çalkantılı geçti ve bunun için tamamen ailesini suçluyor. İngiltere'deki doğumundan sadece bir hafta sonra babası Amerika'ya taşındı. Bu yüzden ilk yıllarında sadece annesi tarafından büyütüldü. Sorun şu ki annesi alkolikti. Bu yüzden dokuz yaşındayken babasıyla yaşamak üzere Nijerya'ya taşındı. Orada iki yıl geçirdi ve tekrar annesiyle yaşamak için İngiltere'ye döndü. on üç yaşına gelindiğinde ise ailesiyle işi tamamen bitmişti. Öz ailesini tamamen terk etti ve McAdams Hickford'daki takım arkadaşlarından birinin ailesiyle yaşamaya başladı. Bu yüzden resmi olarak evlat edinilmiş olmasa da Alan ve Sally Hickford'u ebeveynleri olarak anıyor. iki bin on altı yılında Spurs ile anlaştıktan sonra soyadıyla bir bağ hissetmediği için formasında Alli ismini kullanmayı bırakmaya karar verdi. Memphis Depay. Henüz dört yaşındayken babası tarafından terk edildi ve kendisine bu kadar acı veren bir adamın adını taşımaya devam etmenin akıllıca olmadığına karar verdi. İlginç bir şekilde futbolcunun babası Dennis Depay birkaç yıl önce ortaya çıkarak iddiaları reddetti. Memphis'in annesiyle olan evliliğinin mahvolduğunu kabul etti. Ancak yine de oğlunun hayatına dahil olmaya devam ettiği konusunda ısrar etti. Hatta Memphis'e ilk topunu alan kişinin kendisi olduğunu söyledi. Dolayısıyla şu anda başarılı bir futbolcu olan oğlunun kendisiyle olan bağlarını alenen kopardığını görmek onu çok incitti. Meselenin iç yüzünü bilmiyoruz. Ancak iki bin on iki yılında Memphis'in soyadının formasının üzerinde taşımayı bırakmaya karar verdiğini biliyoruz. Hatta alenen şöyle demişti: "Bana Depay demeyin, bana Memphis deyin."
Mario Balotelli. Balotelli doğduğu ailenin ismini formasından silmekle kalmadı. Tamamen değiştirdi. Golcü futbolcu doğumundan önce İtalya'ya taşınmış olan Ganalı bir ailenin çocuğu olarak Mario Barwuah adıyla dünyaya geldi. Küçüklüğünde Balotelli'nin ciddi sağlık sorunları vardı ve öz ailesi ona bakacak durumda değildi. Bu yüzden onlardan alınıp Silvia ve Francesco Balotelli'ye evlatlık verildi. Başlangıçta yapılan anlaşmaya göre hafta içi Balotelli'lerde kalacak, hafta sonları öz ailesinin yanına gidecekti ancak zamanla bir şeyler bozuldu ve temelli Balotelli'lerde kalmaya başladı. Böylece onların soyadını benimsedi. Yine de onu hiçbir zaman resmi olarak evlat edinmediler. Bu yüzden İtalyan vatandaşlığı almak için on sekiz yaşına geldiği iki bin sekiz yılına kadar beklemek zorunda kaldı. Euro iki bin on ikide yarı finalde Almanya'ya karşı iki gol atarak İtalya'yı finale taşıdı ve her iki golünü de kendisini evlat edinen annesi Silvia'ya adadı. Balotelli ünlü olduğundan beri biyolojik ailesi hakkında neredeyse hiç konuşmadı. Sanki kendisinin o parçasını tamamen silmiş gibi. Ainsley Maitland-Niles. Ainsley hakkında bildiklerimiz sadece annesi Jules ve kardeşi Cordy ile büyüdü. Bu zaman içinde bir şeyler ters gitmiş olmalı ki annesine karşı hiç sevgi beslemiyor gibi görünüyor. Birkaç yıl önce Jules, milyoner oğlunun kendisini nasıl terk ettiğini ve her gece gizlice bir depoya girip soğukta uyumak zorunda kaldığını anlatmıştı. Görünüşe göre anne oğul arasındaki ilişki Ainsley yaklaşık yirmi yaşındayken bozuldu. Çünkü Arsenal formasıyla ilk maçına çıkarken bunu çerçeveletip annesine vereceğini söylemişti. Yani o zamanlar araları hala iyiydi. iki bin on beş yılında annesinin Arsenal'ın baş müzakerecisiyle şiddete başvurduğu bir tartışma yaşadığı ve hatta bu nedenle tutuklandığı bildirildi. Tüm bunlar çözüldükten sonra Ainsley onu bir süreliğine Avustralya'da tatile gönderdi. Anne döndükten sonra oğulları onu terk etti. Birlikte yaşadıkları evden taşındılar ve onu kendi başının çaresine bakmaya bıraktılar. Oğullardan hiçbiri konu hakkında fazla bir şey söylemedi. Bu nedenle ince ayrıntılar hakkında fazla bilgimiz yok. Lucas Theo Hernandez. Sırasıyla Bayern Münih ve Milan'da oynayan Lucas ve Theo Hernandez'in de babalarıyla iyi bir ilişkisi yok. Babaları Jean Francois, Atletico Madrid'de defans oyuncusu olarak oynamış eski bir profesyonel futbolcu. Görünüşe göre Jean Francois anneleriyle yaklaşık yirmi yıl önce boşandıktan sonra oğullarını terk etmiş, iki erkek çocuktan büyüğü olan Lucas'a babası sorulduğunda şöyle dedi. Bizi sevmediği için terk etti. Eğer bizi sevmiyorsa gitmesi iyi oldu. Şu anda yirmi üç yaşındayım. O gittiğinde beş ya da altı yaşındaydım. on altı on yedi yıldır ondan haber almıyoruz. Nerede olduğunu, ne yaptığını, hala hayatta olup olmadığını bilmiyorum. Bu arada ben de kendi ailemi kurdum. Şu ana kadar bizimle temasa geçmediğine göre bizimle ilgilenmiyor. Aramıza katılmak istemiyor. Emmanuel Adebayor.
Aile sorunları söz konusu olduğunda futbolda hiç kimse Arsenal'ın eski forveti Emmanuel Adebayor kadar zorlanmamıştır. Togolu süperstar ailesiyle yaşadığı sorunlar konusunda her zaman çok açık sözlü oldu. Birçok akrabasının kendisinden nasıl rastgele saçma sapan miktarlarda para istediğinden bahsetti. Kendi kız kardeşinin ona aldığı evi hiç haber vermeden kiraya verdiğinden bahsetti. Ayrıca söylediğine göre rahmetli kardeşi Peter iki bin on bir yılında kiralık olarak gittiği Real Madrid'e mektup göndererek kiralık döneminden sonra onu takımda tutmamalarını söylemiş. Hepsi bu kadar da değil. Adebayor ailesini kendisi daha ölmeden mirasını aralarında paylaşmakla suçladı ve eğer ölürse bu arabayı sen alırsın, bu evi sen alırsın gibi şeyler söylediklerini belirtti. Man City'nin eski oyuncusu kendi annesini bile kendisine büyü yapmakla suçladı ve annesiyle ilişkisini kesmesinin nedeni olarak bunu sebep gösterdi. Bu konu kendisine sorulduğunda şöyle dedi. Herkese işlerimin iyi gitmeyeceğini söyleyip dururken annemle ne diye iletişim kuracağım dedi. Bir ailenin parçalanması her zaman üzücüdür ve hiç kimsenin başına gelmesini isteyeceğimiz bir şey değildir. Bu futbolculara hayatlarının geri kalanında mutluluk diliyoruz. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.